Selam dostlar. Ben şimdi e, Vedat'la Sedat'ı e, veteriner kliniğine getirdim. Birazdan birkaç saat sonra kısırlaştırma operasyonu geçirecekler. E, muhtemelen ben bu videoyu paylaştığımda onlar anesteziden uyanmış olurlar inşallah. Allah'ın izniyle. Ama çok ağlaştılar. Hele Vedat kendini köpek zannetti. Kedi baksına girip sokaklara çıkınca köpek gibi havlıyordu. Öyle ağladılar, öyle ağladılar ki. Kolum kanadım kırıldı. Şimdi çıktım klinikten otobüs durağına yürüyorum. Dedim e, çöktüm yani, bir yere çöktüm böyle. Dedim dertleşmem lazım. Hemen sizinle dertleşeyim istedim. E, inşallah Allah'ın izniyle yarın da gidip onları klinikten alacağım. E, bu arada tabii ki güzel şeyler de oldu. E, kedi evlerimizi yerleştirdik. Kedi evlerimizin e, işte naylon brandalarını yaptık. Ondan sonra minderler. Şöyle söyleyeyim, kedi evlerimizi almamıza vesile olan, e, onları katlayan, e, naylon brandalarını çeken, ondan sonra mahallemizin pet shop'u minderlerini hediye etti. E, hepsinden emeği geçen herkesten Allah razı olsun. E, benim yani tabii çok bir şey değil yani sonuç olarak plastik ama yağmur falan geçirmeyen, e, soğuğu bir nebze de olsa önleyen e, şeyler. Buradaki şey en büyük amaç esasında e, yani farkındalık ya- yapmak, örnek olmak. Örneğin ben kedi evleriyle oradan oraya koşarken işte e, bizim Dilan naylonlarını falan yaptı. Çok güzel yaptı sağ olsun. Becerikli de bir şey. E, onları öyle getirip götürürken oradan oraya kaç tane kadın sordu. Ay bunları nereden aldınız? Ben de istiyorum falan. Dedim internetten aldım ama Pet Shop'a tembihleyelim o da getirsin falan dedim. Yani ne güzel bir şey. Hani bu böyle bir farkındalık olsun, örnek olsun gibisinden yani ben böyle şeylere çok heves ediyorum. Hayvanlara daha hani değer verildiğini görsünler, e, kendileri de versinler. Hani böyle küçük şeylerle bile e, ne kadar insan kendi de mutlu olur, e, huzurlu hisseder kendini. E, yani bu yolda emeği geçen herkese tekrar teşekkür etmek istiyorum. Ayrıca o straforları e, kapı kapı aradım, bulamadım. En sonunda onları da sipariş ettim. E, hafta içi inşallah gelecek. Straforlarını da taban, tabanına yerleştireceğim. E, yani tabanı şu anda kendimiz bir koruma yaptık. Üstüne kedi, kedi yatağı koyduk.
Ama o straforlarını da yerleştireceğim. İnşallah Allah daha iyilerini de yapmayı nasip etsin. Ee, bu arada Haydar'ı kliniğe götürdüm. Haydar'ın e, çok tecrübeli, yıllardır, altı yedi yıldır çalıştığım veteriner hekimimiz düzenli tedavisi yapılırsa iyileşebileceğini söyledi. Ona da mutlu oldum. E, Haydar'ımız, sokak kedisi Haydar, bilirsiniz önceki videolardan. E, şu an ilaç tedavisi görüyor. Aralığın ilk haftası kontrolleri var. Bu kontrollerine göre yani tekrar ilaç kullanımı ya da başka bir şeyler yapılacak mı yapılmayacak mı onu netleştireceğiz. Sonra e, yani böyle e, ne bileyim işte izlersiniz, karışık bir video oldu. Ben de tam bilmiyorum çünkü parça parça videolar. Hepsini şimdi sırayla size izleteceğim. Ee, iyi seyirler diliyorum. İnşallah yarın da canlı yayında güzel e, sohbete hepinizi beklerim. Türkiye saatiyle akşam saat yirmi sıfır sıfırda. Vallahi ben böyle pazartesiyi bekleyemedim. Straforu buldum şöyle kocaman bir plaka. Tamam mı? Nalbur nalbur gezdim, kaç yere gittim. Neyse, sipariş verdiğimde diğer bir iki tane daha ayırdım çünkü kedi evi acil durumlar için. E, onlara kullanırız. Bu da tam böyle kedi evlerinin şeyine, rengine uygun denk geldi. Şöyle nasıl göstereyim, kocaman bir plaka. Bir de gelecek olan var sipariş verdiğim. Güzel ama bunu tırnaklarıyla parçalar gibi geliyor bana kediler. Bakalım yani. Öyle işte dostlar. Ay, soluk soluğa kaldım. Test yapılıyor yine. Ponçik, genelde testleri sen mi yapıyorsun oğlum?
Ha, başta orayı da tam kapatıyorsun ha?
Aynen aynen. Oraları sonra açıyorum.
Ha.
Burayı kesip öyle mi yapsak önce? Derim ayarla ver bana.
Aynen. O dün sen de bir peluş koymuştun Haydar'ınkine, o da güzeldi.
O benim değil işte. Onu adam koydu oraya.
Ha öyle mi?
Aha. Ben koymadım.
Ha.
O nereden buluyorsa işi mi öyle ne? Kız bu adam daha çok ince.
Ay çok cici oldu.
İşte konuşmuyor.
Bir şey olmaz ya. Gitsene. Bu da buradaki pet shop'umuz hediye etti. Ay ismi de yok be Atilla.
Şahin Akvaryum.
Şahin Akvaryum.
Önemli değil ya.
Ay çok güzel oldu vallahi.
Hayvanlar sıcak, rahat etsin.
Acayip güzel oldu.
İçine sokalım.
Ay çok güzel oldu.
Buyur abla.
Ay Allah razı olsun vallahi.
Beni de çek de belki YouTube'da meşhur olursa.
Ha YouTube'da.
<laughs> Yok mu abla, şaka yapıyorum hiç.
Aç. Yok ya, gerçekten çekiyorum.
Al abla.
Bize böyle kedi evlerimizin içine yatak hediye etti.
Hayırlı uğurlu olsun bakalım millete.
Pet shop'umuz sağ olsun. Çok teşekkür ederiz.
Burada kalsın.
Çok iyi oldu. Zaten bu mamaları da suları da her gün tazeliyor kendisi.
Elhamdülillah, çok şükür.
O şeyi de iyice yaklaştır onu da, kedilerden başka kimse görmesin onu. Şöyle ölçtüm enini boyunu ama güzel bir şey bu ya, biliyor musunuz? Bir de kedi evleriyle aynı renk. Şimdi onları kesip yerleştireceğim. İkisi de mavi olduğu için çok fark edilmiyor ama şu şekilde yerleştirdim. İşte içine yatağını falan. Böyle güzel oldu be. Şunu geçen seneden bilirsiniz dostlar. Eski bir dolaptı bu. Bunu ben işte böyle <clears throat> mamalar falan kuru kalsın diye yapmıştım. Böyle kuruluk. Biraz da şurada var mama ve sular. Bu da zaten Adore'den aldığım geçen seneki kedi evi. Şimdi içini temizleyeceğim onun da. Ay. Yaprak var, bir şey yok da. Ondan sonra ona da bir tane peluş getirdim. Onu da ona koyacağım. Bir dakika. Koştururken koştururken akşam oldu dostlar. Şimdi bir tanesini de buraya getirdim. Böyle. Tamam mı? Straforunu, minderini, her şeyini yerleştirdim. Bir tanesini de şöyle yapacağım. Şimdi göstereyim bir saniye. Ona da şöyle yumuşacık böyle sıcak tutacak bir peluş. Her şey de mavi denk geldi yalnız bu arada. Kedi evinde şöyle yaptım. Şimdi kediler bunun üstüne çıkıyorlar. Dedim ki bunu raptiye ile ya da Japonla diğer mobilyanın üstüne tutturayım. Bu da böyle burada kalsın, yukarıda kalsın dedim. Şurada da ağaç var. Yani bunu da böyle yapmaya karar verdim.
Hadi bakalım hayırlısı. Şimdi çocuklarımı çağıracağım. Ha bir de reklamımızı göstermemiştim size. Şöyle yaptık. Şuradaki kare kod okununca bizim kanalımıza geliyorlar direkt. Bir de bu da var. Böyle. Bu e, benim öteki tarafta baktığım anne kedi. Hatırlar mısınız? Ee, hani ayağı aksıyor diye hep anlatıyorum ya. O hemen geldi kuzum benim. Hadi bakalım afiyet olsun. Şimdi ben diğer arkadaşlarını da çağırayım. Bak orada güzel yerler var. Onun içinde de peluş var. Ha kuzum. İçeriden mi yiyeceksin? Afiyet olsun bebeğim. Gel pisi pisi pisi. Sen de kimsin? Benim kekom zannettim seni. Keko zannettim ben seni. Gözleri parlıyor sadece. Gel hadi gel, çekiliyorum. Gel pisi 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 pisi. Gel pisi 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 pisi. Tombiğim de geldi. Afiyet olsun kuzum. Hani Keko nerede? Kekom iki üç gündür görünmüyor gene. Bu kızgınlık dönemlerinde var ya, alıp başını gidiyor bilmiyorum. İnşallah gelir bir an önce. Onu da kısırlaştıramadık ya. Selam dostlar. Biz nereye geldik? Ya ben dayanamadım bu Haydar konusunu biliyorsunuz. Ee, Haydar'ı veterinere getirdim de. Şimdi bir muayene oldu. İlaç verildi. Ee, ilaç tedavisiyle iyi olabileceğini söylüyor veterinerimiz. Bakın şimdi göstereyim Haydar'ı da size. Haydar. Haydar. Haydar'ın e, on beş gün sürecek tedavisi. İlaçla, ağızdan ilaçla. Tekrar kontrole getireceğiz. Ee, yani gayet de iyi olabilme ihtimalinin de yüksek olduğunu söylüyor. Vallahi iyi ki de getirdim. Dayanamadım dostlar. Vallahi yemek yerken, su içerken, uyku uyurken bu devamlı aklımda. Neyse biraz içim rahatladı. Yalnız otobüste bir bağırdı, bir bağırdı. Viyak, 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 viyak. Dedim öyle dişlerim birbirine geçti dedim. Şimdi bizi otobüsten atacaklar. Neyse kimse bir şey demedi. Bakalım şimdi dönerken ne olacak? Haydar. Haydar oğlum seni de iyileştireceğiz inşallah. Haydar. Tamam ağlama. Bakın dostlar. Şurada kedi, tamam mı? Hemen şurada da dikenli tel.
Şöyle tekrar göstereyim. Kedi ya atlasa burada fena bir dikenli tel. Burası ilkokul ve iki bin yirmi bir yılındayız. Hala bu dikenli tel, tel olayı. Yani sizce ilkel değil mi? Merak ediyorum. Onun yerine şu demiri yükselt oraya kadar. Bitsin gitsin bu olay ya. Bu nedir yani, bütün kuşlara, kedilere zarar yani. Hala yani kim yaptırıyor, hangi gerizekalılar bunu yaptırıyor bilmiyorum. iki bin yirmi bir yılındayız. Her şeyin çözümü var ve hala dikenli tel de var. İlginç. Kediler için bırakılmış mamalık ve suluk var. Ee, herhangi bir amblem yok yani. Sanırım belediye falan değil, hayvanseverler yapmış. Gördüğünüz gibi kuşlar da yiyip içiyorlar oradan. Kedi mamalarından. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, Vedat'la Sedat'ı da inşallah yarın hayırlısıyla sağ salim teslim alacağım. Zaten yarınki, e, yarın akşamki canlı yayında bunu da paylaşırız. Ee, görüşmek üzere dostlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.